Akçakoca ve Cumayeri ilçesinde Düzce'ye bir yılda yağacak yağmur bir gecede yağarak bölgede sel ve su baskınlarına neden olmuş, yedi kişinin sularda kaybolmasına, birçok evin yıkılmasına ve hasar görmesine neden olmuştu. Selin meydana geldiği ilk saatlerde bölgede kalanlar helikopterlerle tahliye edilmiş, kaybolan yedi kişinin aranmasına başlanmıştı. yedi kişi arama ekiplerinin çalışmaları sonucunda on ikinci günün sonunda bulunarak son yolculuklarına uğurlanmıştı. yedi kişinin bulunması ile birlikte ekiplerin yaptığı çalışmalar sonucunda bölgede ulaşılamayan bölge kalmazken yıkılan köprüler onarılarak tekrar ulaşıma açıldı. Bölgede elektrik sıkıntısı yaşanmazken bazı noktalarda su sıkıntısı yaşanıyor. Savaş Tokgöz, on sekiz Temmuz'da üç metreye geçen derede şu anda su neredeyse akmaz durumda. Dere yataklarında çalışmaların devam ettiğini belirtti.
Suyumuz zaten ekseri bu kadar akıyordu. Yani bu seviyede akıyordu ama yani Cumayeri'nden beri gelen bütün sular dere yataklarımızda birleşti ve metrekare yüz altmış kilo yağış geçirdik biz. Bunun, bunun akabinde çok kötü bir şekilde su geldi. Mesela şu evlerde gördüğünüz e, evin altına kadar su geldi. Burada bir buçuk metreye kadar su gördük. Ve Uğurlu'ya kadar devam etti bu olay. Daha yani yıkımdı. Bildiğiniz yıkımdı. Çalışmalar devam ediyor. Devlet çalışıyor tabii ki. Çalışmalar D S İ şu anda genişletme yapıyor. Şey, dere yataklarında genişletme yapıyor. Ya ilk günlerde AFAD ekipleri buradaydı. Hepsi buradaydı. Ölülerimiz bulundu. yedi tane kaybımız var. Bunları buldular. Ama çalışmalar devam ediyor. Öyle yardımlar gelmeye devam ediyor. Yardımlar hala geliyor yani.
Normalde dere hep böyle mi akar?
Standart bu kadar akardı. Yani yaz, yaz kış.
Yaz kış
Kışın biraz daha artardı seviyesi tabii.
o kadar.
Ama şimdi ileride de dere yatakları var. Birbirine, birbirlerine birleşen, yani Melen suyuna kadar birleşecek bir sürü dere yatağı var. Tabii bunların da etkisi oldu. Hepsi, hepsi birden gelince sel felaketi yaşattı bize.
Ekiplerin bu kadar çabuk geleceğini beklemiyorduk diyen Hüseyin Aşık konuşmasını şöyle sürdürdü.
Ya selin üzerinden daha yani birkaç saat geçmeden mesela kurtarma ekibi ilk önce e, can e, yani acil durumda olanlar için helikopter geldi. Helikopterler geldi zaten hemen. Bütün e, çalışmalar ertesi gün başladı. Yani burada e, biz bu kadar çabuk olacağını tahmin etmiyorduk. E, buraya bütün ekipmanları, şeyleri yığdılar. Yani e, makinalar, şu, bu hepsi iyi oldu. Hasar tespitlerine geldiler, çalıştılar.
Şu anda durum ne?
Şu anda bir acil olan su ihtiyacımız var. Yani suyu da bağlasalar yani Şeyler, her şey yoluna giriyor yani.
Elektrik var.
Elektrik var. Bir su, su yok. Suya da çalışmalar yaptılar ama yani bitmedi herhalde. Bugün borular döşendi.
Borular döşenmiş.
Ana hattı bağlayıp kolektörlere verilecekti. Yani böyle boruları gömmeden geçici olarak bayram ihtiyaçları için vereceklerdi ama şu anda ne durumda olduğunu e, verilmeyecek herhalde çünkü.
Yollarınız ne durumda? Yol ulaşım yoktu bu bölgelere.
Ulaşım zaten e, ilk günler yoktu ancak e, çok acil şeyler için AFAD arabaları falan geldi. Üç günden sonra yollar açıldı yani traktörlerle falan.
Şu an ulaşım sağlanabiliyor.
Şu anda ulaşım her tarafa sağlanıyor.
Selde evi büyük hasar gören Tenzile Küçük ise biz ne yapacağız belli değil. Evde oturulacak mı oturulmayacak mı belli değil. Ben bu evi nasıl yapacağım bilmiyorum dedi.
Neler yapıldı? Ha, yaptılar, söktüler, yıkadılar. Çok felaket. Biz ne yapacağımız belli değil, nereye gideceğimiz belli değil. Ev oturulacak mı, oturmayacak mı belli değil. Bir doğru miktar bir para. yüz, yüz bir milyar vereceklermiş. Onu da on sene sonra ödeyecekmişiz. Ben bu evi nasıl yapacağım? Ben sadece altı yedi tane demir kapılarım vardı. Nasıl yapayım? Çevrem böyle meydan değildi yani, bahçeydi burası.
Hmm.
Daha ne diyeyim? Kadar.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sel sularının üç metreyi bulduğunu söyleyen Ayşe Şen, sel değil afet oldu. Selde normal bir su gelir gider ama böyle bir su değil. üç metre boyunda su geldi. Çok büyük korku yaşadık. Geceleri kabus görüyorum. Uyku uyuyamıyorum. Rüyalarıma giriyor dedi.
Ne oldu? Sel oldu. Sel değil, afet oldu. Yani sel bir normal su gelir gider. Ama öyle bir su değil. Üç metre boyunda bir su gel geldi. Çok büyük korku yaşadık. Gece kabus görüyorum. Gerçekten yani uyku uyuduğum yok, bir ay olacak. Uyku uyuyamıyorum. Gece rüyalarıma giriyor. Önce afet bölgesi ilan ettiler. Sonra kaldırdılar. Yağmur yağdı mı maalesef tepelerde bir kısmım akrabam yok. Başka köye gidiyor.
Sizin evi komple su basmış.
Babamın, babamın köyüne gidiyorum. Başka bir köye gidiyorum.
Evi komple su basmış.
Aynen öyle. Burada bir gelinim oturuyordu, oğlum oturuyordu. Bir iğne üstündeki çamaşırlarla kaldılar. Şu çocuk eve geldik, dedi ki anne ayakkabılarımı ver, yalın ayağı. Kızım ayakkabılarım gitti dedi. Her gün soruyor babaanne yağmur yağdı mı babaanne, aynı su gelecek mi? Şu kadar çocuk aynı su gelecek mi diye korkuyu açıyor.
Peki yardımlar geliyor.
Allah'a şükür yardımlar geliyor ama yardımlar gelmekle olmuyor oğlum. Olmuyor. Ben yani burasını, afet bölgesini sade köy değil canım. Tepedekinin bir civcisi gitmedi. Bir kök biberi gitmedi. Bir kök misiri gitmedi. Benim hiçbir şeyim kalmadı. Su ha, tankerle suyum var. Bağladılar ama yeterli gelmiyor suyumuz. Tankerle ceylandan çekiliyor, çektiriyor.
Elektrik var o zaman.
Elektrik var. Gündüz elektrikle değişirken yok diye de şimdi var Allah'a şükürler.
Ekiplerin dere içerisinde çalışmaları ise sürüyor.
Dereyle melen bir değil.